Gel abi, geldi oyun.
Bende gelmedi.
Refresh'e bas.
Hı.
Bas şeye.
Ay ananın amına ekmek sokayım orospu çocuğu bozart. Orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospunun dölünü siktimin orospu çocuğu.
Ananın.
Amına koyayım orospu çocuğu bozart.
Tamam.
Ananın amcığını sikeyim.
Çıktılar ama.
Anasını sikeyim onun ya.
Gir abi tekrar.
Allah.
Gir abi tekrar. Gir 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 gir.
Git o zaman.
Gir gir gir.
Abi bu sefer de bende gitti. İnanamıyorum ya.
Griff Gryffindor hoş geldin abi. Teşekkürler.
Ünlem close mu?
Abi sen gelsene. Oyundan Berkay.
Bak. Removed from the game by the owner diyor bana. Benim kickledi yanlışlıkla at.
Yok canım öyle bir şey. Seni hiç kickler miyim?
You have been removed from the game by the owner diyor.
Gel abi gel.
<clears throat> Ropers'ta mısın şu an?
Aynı odadayım gel.
Geldim.
Ver yıldızı.
Şimdi nasıl başlayacak?
Ay ananı s-
Ya! Ya!
Ver abi. Ver abi. Ver abi.
Verdim.
Ananı sikeyim o zaman orospu çocuğu.
Ya! Allah'ım kanser olacağım.
Ya niye close yazayım? Niye?
Siktir git, gireceğim oyuna, siktir git orospu çocuğu Abdulkadir. Siktir git, siktir git, siktir git. Orospu çocuğu. Senin ananı sikeyim Kerem, senin ananı sikeyim. Bir de giren olursa anasını sikeyim diyor ya.
Millete diyor ki abicim niye odayı kapatayım? Oynamak istiyorum. Oynayacağım. Çıkarsan, girmezsen oynayacağım. Orospu evladı.
Orospu evladı Abdulkadir bana akıl veriyor. Siktir git. Siktir git. Siktir git. on iki bin kişi. Anana atlasın ya. Anana atlasın ya.
Ne kadar şeref yoksun olabilirsin ki? Kapatırsan diyor hala ya. Kapatırsan diyor, ibibik diyor, bir şey diyor.
Şükürler o yarabbim.
Orospu çocuğu çıksan oynayacağız yani.
Allah'ım ya Rabbim ya. Kim oynuyor abi? Sen oynuyorsun. Kral Berkay oyna. Macır adam abi bir yıl. Sağ ol abi, kusura bakma, bad timing. Oyna Berkay, oyna oyna.
Oynuyorum oynuyorum.
Nereye oynuyor?
Amın çocuğu.
Abi bir de taktik veriyor ya. Ünlem close yapacakmışım. Amını siktimin orospusu ya.
Oraya close yaz, close.
Orospu ya. Burun deliklerini siktimin çocuğu ya.
Oraya close yaz.
Yok oraya close yazacakmışım da bilmem neymiş de.